EndNote'da stil değişimi nasıl yapılır onu konuşacağız. A P A kuralına göre mi yoksa bizim kendi dergimizin e, bir stili mi var, ona göre mi yapacağız e, düzenlememizi, ayarlamamızı referanslar için e, nasıl yapılıyor onu görmüş olacağız. Şimdi makalemiz buydu. Eklemelerimizi yaptık. Burada bazı dergiler numaralandırma istiyorlar. Bazı dergilerde e, metin içinde numaralandırma ve referansların başlarına numara getirmemizi istiyorlar. Bazıları da metin içinde isim yazılmasını istiyorlar. İşte atıyorum A P A yedi kuralına göre, A P A altı kuralına göre ya da kendi kuralına göre e, kurallar koyuyorlar. Burada bu A P A yedi kuralına göre yazılmış bir makale. Bunu numaralandırmak istediğimiz zaman şurada stil kısmına gelip numbered ya da Vancouver e, sekmesine tıklayabiliyoruz. Tıkladığımızda Vancouver'da hemen numaralandırmasını burada yapıyor. Alta da e, bibliografyaların başına numaralandırmasını yapıyor. Böylece kolay bir şekilde e, numaralandırmamızı yapmış oluruz. Atıyorum bir numarayı silmek istiyoruz. Şuradan da tamamını sildiğimiz zaman buradan şeyi kaldırmaz lazım. Update dediğimizde evet, bir numarayı kaldırdı. İkili numarasını bir yaptı ve bize e, bu şekilde bibliografiya ile uğraşmadan e, düzenlememizi imkan sağladı. Şimdi e, Vancouver'ı denedik. Numbered diyelim. Numbered deyince, numbered deyince kenarlar köşeli oldu. Yani köşeli istiyorlarsa e, numbered diyoruz. Eğer köşeli değil oval istiyorlarsa parantezleri e, Vancouver diyoruz. Burada A P A yedi kuralı var. Mesela International Journal, Journal of Microbiological Macromolecules diye bir dergi var. Ee, onun kurallarına göre yapabiliriz. Onda numaralandırılmış. Numaralı istiyormuş. Mesela Virus Research Virus Research diye bir dergi var. Onu aramak istiyoruz ama burada yok. Select another style diyor deyince gel, geliyor mu? V'ye basalım. Viroloji diye bir şey var. Ama Virus Research yok. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Stil indiriyoruz. Hemen e, stil indirmek için Google açalım. Burada Virus Research EndNote yazdığımızda, EndNote Style yazdığımızda eğer o stil varsa hemen buluyor zaten. Virus Research tıklıyoruz. Output Style diye. Burada Download, Download Style diye bir sekme geliyor. Bunu tıklıyoruz. İndirdi. Şimdi indirdikten sonra bunu iki kere tıklayıp açmamız lazım. Açtıktan sonra hemen EndNote'da e, açmış oluyor. Bu bizim stilimiz. Bunu kaydetmemiz lazım. File'dan Save As diyerek Virus Research Copy kaydediyoruz. Artık kaydetti. Nerede? Bizim kütüphanemizin e, beyninde. Bunu aşağı indirelim. Bunu da aşağı indirelim. Tools'a gelelim. Output Styles diyelim. Open Style Manager diyoruz. Evet. Style Manager'ımız açıldı. Şimdi burada V'ye basalım. Bakalım gelmiş mi? Virus Virus Research. Şurada hemen görüyorsunuz. Şunu tıklıyoruz. Tıkladığımız anda e, artık kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şu tiki görmemiz lazım. Bunu kapatalım. Bunu aşağı indirelim. Makalemizi açalım. Şimdi burada e, stil kısmından Virus Research Copy'yi gördük. Bunu tıkladığımızda Virus Research dergisine göre e, sıralamamızı yaptı. Yani bütün kuralları, referanstaki kurallar, yazım kuralları, işte tarih önde mi sonda mı, isimler, e, hiç uğraşmanıza gerek kalmadan kendisi otomatik olarak e, yapmış oluyor. Bu da çok büyük bir kolaylık. Stil e, ayarlama kısmı da bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.